Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik backrooms videosu çekeceğim. Ama acayip komik, birazcık gö- görür, göreceksiniz ama bayağı bir komik yani. Nasıl desem, insan gülmekten ölür yani. Aa ki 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 gülür ya. Yani gülmekten ölür insan. Tövbe estağfurullah da. Şimdi açıl sen de be. İki saattir açılmıyor. Heh. Dur ki iş. Bak bu çok komik. Açılana kadar iki saat sürecek arkadaşlar galiba. Bekle be arkadaşlar. Hep illa bir şey oluyor. Arkadaşlar ne kadar komik anlatamam. Acayip komik. Hani insan gülmekten çatlar artık. Backrooms. Backrooms labirent gibi bir şey yani. Labirentin korkunç hali. Ama bu komik halini yapmışlar bunu. Hani e, çerez bir oyun demeyin yani. Kol, zor bir oyun yani Backrooms. Hatta ben şuradan bir gideyim. Hop. Üçüncü bölgeye basıyorum. Bakalım komik şeyler rastlayacağız mı? Şimdilik rastlamıyor. Ok var da burada. Ona baktım diye. Ananı... Ha! Ananı... Ha! Necati, hayır, sen yapma. Sen yapma. Lanet olsun. Ananı... Ananı tofaş.
Ya. Arkadaşlar çok komik video çekmemi istemişsiniz. Ben de çekmek istedim. Yorumlarda yazmışsınız. Çek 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 çekin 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 diye. Ben de çektim oğlum. Dur, ekrana bir şey geldi. Tükürüğüm gelmiş. Neyse.
Aa bu ne ya? Ben görüyorum Ege. Abi ben de görüyorum. Hile mi lan bu?
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Bu ne ya? Ben görüyorum Ege. Abi ben de görüyorum.
Hayır.
Hile mi lan bu?
Hayır. Hayır. Hayır.
Aa bu ne ya? Ben görüyorum Ege.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, lanet olsun. Hayır, lanet olsun. Hayır, hayır. Hayır, arkamdasın değil mi? Hayır, hayır Mahmut Bey. Aa, çıkmaz yola girdim. <laughs> Lanet olsun. Bizim ev bu. Amına. Ya neredeyim ben? Lan ne oluyor? Fil Necati, Topaş, ooo arkamdalar. Hayvan gibi. Ayı. Çıkmaz sokağa geldim. Mahmut. Oha oha. Tipe bak hele hele. Oyun çöktü oyun. Lanet olsun oyun kastı. Lanet olsun, o kadar komik bir şey ama. Oo! Abi hayır abi hayır. Düşündüğüm olmasın. Getirdim, burası mıydı onların? Arkamdalar mı ulan? Neredeyim? Lan? Hepsi arkamda mıydı? Arkadaşlar bir de şey deneyelim. Bu Chapter bire gidelim ama bakalım ikinci bölüme bakalım. İkinci bölüm. Nasıl? Allah. Ses yok. Bakalım nerede vardı.
Ee, buradan mı buradan mı? Agalar her, her zaman tehlikeli yoldan gider. O nefes alma sesi nereden geliyor? Korkuyorum. Niye burada hiç kimse yok? Ama nereye işaret ediyor? Allah Allah. Hiç kimse yok. Ananı varmış, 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 varmış aga be. Var. Hayvan gibi de var. Lan ses mi gelmedi iki saattir oyunda? Ananı. Ananı. Tofaş, tofaş, tofaş abi. Lanet olsun. Neyse. Chapter bire, Chapter bire gireceğim ama birinci bölgeye gireceğim. Lanet olsun. sekiz dakika sürmüş. Ya kafayı sıyıracağım artık. Ne taraftan gideceğiz o? Aha Esma. Lan Esma kim Esma? Allah Allah. Aga be bizi mutlandırsana. Bir kişi gelsin. Korkudan ağlayalım. Ay gülmekten ağlayalım ama. Çıkmaz yola girmişiz ama. Adamın adı Beypazarı Cendekü. <laughs> Yok galiba burada. Ben çıkacağım. İkinci lobi yaşında, yani iki Chapter iki yaşınlanacağım. Bakalım burada vardır inşallah. Komik. Işıklar kapalı diyecek burada. Bu taraftan gitti. Ha. Olur helal herhalde burada. Olmazsa üzülürüm yani.
En sıcak pizzası, pizzası.
Ne oluyor lan?
Birini pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası.
Aykut Elmas yapma.
Birini pizzası, galaksinin en sıcak pizzası.
Lan çıkmaz yola girdim diyecektim aslında. Lütfen Allah'ım çıkmaz yola girmeyeyim. Lütfen Allah'ım çıkmaz yola girmeyeyim diyecek. Tamam Allah'ım çıkmaz. <laughs> Sivrisinek. Allah'ım lütfen çıkmaz yola girmeyeyim.
Pizzası.
Allah'ım lütfen çık. Allah'ım lütfen çıkmaz yola girmeyeyim. Allah'ım lütfen çıkmaz yola girmeyeyim. Aykut Elmas. Ananı geliyorlar. Aa, yandım. Arkadaşlar bazen konuşamıyorum. Odaklanıyorum. Yapma yapma. Kaldım burada. Neyse Chapter ikide üç iki yaşında açacağım.
Merhaba arkadaşlar, Rock Yeni bölüme hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölüme hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölüme hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölüme hoş geldiniz.
Bu ne?
Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölüme hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölüme hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölüme hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne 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 hoş geldiniz.
Ay o oyuna çok odaklanmışım arkadaşlar, pek konuşamadım.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ya Necati ya.
Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Lanet olsun.
Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Daha gitti. Gene mi geri geldim?
Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. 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 Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet, yes.
Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın
Of Allah'ım. Kaçabildik sonunda. Arkadaşlar bazen odaklanıyorum. Hani oyuna bazen konuşamıyorum. Ha ben
bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni
Yok abi.
Merhaba arkadaşlar, Rock Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Kendimi sakin bırakıyorum yani. Ananı Allah'ım lütfen çıkmaz yola gelmeyeyim. Allah'ım lütfen çıkmaz yola gelmeyeyim. Allah'ım lütfen. Hayır. Niye? Şimdi gene üçüncüyü mü deneyeceğiz? Yok, birinciydi değil mi?
Arkadaşlar ben burayı galiba bitirdim hatırlıyorum ama. He, ben burayı oynadım. Burada hiç komiklik yok. Arkadaşlar bu kadar. Beğendiyseniz like atın ve abone olun. Abone olduktan sonra bildirimleri açın. Ve yoruma destekliyorum ve komik, aslında destekliyorum yazmanıza gerek yok. Ama gene de yazın. Yorumlara çok komik oldu yazarsanız çok mutlu olurum. Ve kapatıyorum. Bay bay.